Öncelikle herkese merhaba. Videoya geçmeden önce bu tarz haberlerden en hızlı şekilde haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Survivor All Star'da yaprak dökümü, sakatlanan Merve Aydın ve Parviz diskalifiye oldu. Survivor 2022 All Star yarışmasında Merve Aydın'ın sakatlığı 96. bölüme damga vurdu. Dokunulmazlık oyunu sırasında Merve Aydın'ın aşil tendonu koptu. Öte yandan Parviz Abdullayev de aynı şekilde sakatlandı. Acun Ilıcalı konseyde iki yarışmacının da mücadeleye devam edemeyeceğini açıkladı. Merve Aydın ve Parviz yarışmadan diskalifiye oldu. Survivor 2022 All Star yarışmasının 5 Mayıs Perşembe akşamı ekrana gelen son bölümünde, ünlüler ve gönüllüler haftanın ilk dokunulmazlık mücadelesinde karşı karşıya geldi. Oyun sırasında Merve Aydın ciddi bir sakatlık yaşadı. Parkurda koşan Merve birden acı içinde yerde kaldı. Aşil tendonunun koptuğu söyleyen ve gözyaşları içinde acıyla kendisine yere bırakan Merve'nin haykırışları herkesi gözyaşlarına boğdu. Özel içerikler YouTube kanalımızda.